Evet, kıymetli rektörüm, şirketlerimizin kıymetli genel müdürleri, başkan yardımcılarım, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, çalışma arkadaşlarım, böyle güzel ve anlamlı bir törende, on dört tane Ar-Ge projesinin imzalayacağımız bir törende sizleri Savunma Sanayi Başkanlığımızda ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek hepinize hoş geldiniz diyorum. Malumunuz Savunma Sanayi Başkanlığı özellikle yaptığımız çalışmaların hep beraber bütün ekosistem olarak başkanlığımız ve ekosistemi hep birlikte değerlendirerek bunları söylüyorum. Yaptığımız çalışmalarla biz bunun ülkemiz için nasıl bir değer taşıdığını, hangi anlama geldiğini, ülkemizin küresel güç vizyonuna uygun çalışmamız gerektiğini bilinciyle, gayretle durmadan gece gündüz çalışıyoruz. Biraz evvel Daire Başkanımız Şaduman Hanım detaylarıyla geçmişten bugüne yapılan ve hali hazırda devam eden ve planladığımız sistematik bir şekilde çalıştığımız Ar-Ge ekosistemi yönetimini ve paydaşların buradaki etkilerini ve katkılarını ve sinerjiyi, ortak aklı vurgulayan sunumuyla, konuşmalarıyla hepimizi tekrardan bilgilerimizi tazeledi. Bu anlamda tüm paydaşlara teşekkürleri ben de hemen sözlerimin başında ifade ediyorum. Ama aynı zamanda başkan yardımcılığımıza ve daire başkanlığımıza ve personeline de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Çok gayretli bir şekilde, sinerjik ve sistematik bir şekilde özellikle Cumhurbaşkanı otuz üç yetmiş üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden sonra dinamik bir şekilde bu süreçlerin hızlanmasıyla son dönemde biraz evvel sayılarla da ifade edildi, yapılan Ar-Ge panellerinin sayısı, bu Ar-Ge panellerinin sonucunda ortaya çıkan geniş alan çağrıları ve başlatılan projelerin sayıları hiç de azımsanacak değil. Burada tabii ki dünyanın her yerinde bir ciddi bir rekabetin olduğunu biliyoruz. Araştırma geliştirme konusunda özellikle savunma sanayinde yapılan çalışmaların, yüksek teknoloji ve katma değerli çalışmaların ülke ekonomilerine bir taraftan güvenlik ve ama uzun vadede ülke ekonomilerine katkılarını da geçmişten beri bilir, takip ederiz. Bu, bu sektörde çalışan insanlar olarak daha da fevkinde olarak bu işlere e, önem ve gayret gösteririz. Ben ülkemizdeki tabii bugünün bu e, törenin e, on yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihindeki bu Ar-Ge töreninin bir başka e, tesadüfüne de değinmek istiyorum. Bugün ülkemiz için ayrıca anlamlı bir gün. Uzaya e, ilk Türk astronotu araştırma yapmak için Deneyler yapmak için çıkıyor. Türkiye işte uzayda araştırma yapan, Güney Kutbu'nda araştırma merkezi bulunan, oraya araştırmacılar gönderen, açılan üniversiteler, araştırma geliştirme odaklı üniversite konseptiyle teknoloji ve Ar-Ge ve derinlik içeren temel bilimlerdeki çalışmalarıyla, son yıllardaki ortaya çıkan sonuçlarıyla hep beraber işte savunma sanayindeki gelişmelerle biz bunları görmeye başladık. Ürünlerinin sonuçlarını almaya başladık. Sonraki dönemlerdeki e, rekabetçiliğimizi, sonraki dönemde etkinliğimizi artırmak adına da bugünden işte biraz evvel ifade ettiğim o sistematik çalışmaların yapılmasının zorunda olduğunu bilerek gayretle çalışıyoruz. Bizim ekosistemimizde e, tabii en temelinde insan kıymeti yatıyor. İnsan kıymetimiz, işte Sayın Rektörümüz burada, üniversitelerimiz, Türkiye'de çok kaliteli, nitelikli üniversitelerimiz, araştırma geliştirme enstitülerimiz, kurumlarımız mevcut. Burada insan kaynağının yetişmesi için önlerinde her türlü fırsatları sunan, imkanları oluşturan bir anlayış var. Bu ekosistemin gelişmesinde özellikle şirketlerimizin de kendi içlerinde, kendi bütçelerinden ayırdıkları öz kaynakların da çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bazı şirketlerimizde yüzde beş, bazı şirketlerimizde yüzde on beşe varan Ar-Ge esaslı, Ar-Ge temelli çalışmaları yürütmek üzere yatırımlarını yapan bir yaklaşım var. İşte bunların her biri üst üste konulduğunda şimdiye kadar Ar-Ge ile başlayan, araştırma geliştirme ile başlayan ama sonunda ürüne dönüşen birçok projeyle e, kullanılır hale de geldi. İşte bugün e, on dört tane yeni proje, özellikle e, baktığım zaman hemen hemen ihtiyaç duyulan malzeme teknolojilerinden elektronik, bilişim ve yapay zekadan işte çığır açıcı teknolojiler olarak ifade edilen her bir kapsama değinen e, konuların olduğunu gözlemliyoruz. Biz e, iki bin yirmi dört yılının hemen başında Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Savunma Sanayi İcra Kurulu toplantısı yapıldı. Burada da çok önemli kararlar alındı. Bunların esasında da hem yenilikçi hem Ar-Ge'ye temelli projelerin desteklenmesi konusunda kararlar alındı. iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üç ve öncesinden daha hayırlı, bereketli, verimli, sinerjik, dinamik ve çevik geçmesini temenni ediyor. Bu ekosistemde katkı sağlayan tüm kurumlarımıza, tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bilimin ışığında güzel sonuçları ülkemiz için, dünya barışı için elde etmek üzere gayretli çalışmalarınızdan ötürü hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı uğurlu olsun.